Herkese merhaba, ben Doktor Akif Çelik, Çamlıca Medipol'den. Ee, öncelikle bugün ne konuşalım diye düşündüm ve e, böyle çok e, anne babayı çok tedirgin eden e, ve acil tedavisi gereken e, konvülsiyonlar, e, nöbet, havale e, dediğimiz durumdan bahsetmek istiyorum. Peki konvülsiyon ne? E, ne demek? Ne oluyor? Konvülsiyon e, aslında e, beynimizin bazı e, durumlardaki e, sinir inervasyonunun e, bir e, sinir uyarılmasının bir nebze bir e, belirli bir süre iş görememezlik hali. E, peki e, bunu nasıl tarif edebiliriz aslında? En güzel şey, hani elektrik evlerimizde düşük voltajda gelir, böyle lambalarımız yanıp yanıp söner, iş göremez gibi olur. Aslında bizim e, beynimizin de hani böyle bir e, elektrik akımının az gelmesi veya gelip gitmesi gibi bir durum yaşadığında o konvülsiyonlara, e, vücuttaki belirli e, bölgelerin e, hareket bozukluğuyla yansıtan e, durumlara neden olabiliyor. Bunlara konvülsiyon diyoruz. Peki konvülsiyon e, nasıl, e, ne yapılması gerekiyor konvülsiyon? Konvülsiyonda aslında acil bir durum. Yani ve hemen müdahale etmek gerekiyor aslında. Ee, anne babalara özellikle ben şunu e, ikaz ediyorum. Hani kendi doktorlarına gitmek durumunda değiller. Mesela kendi e, Anadolu yakasında oturuyor. Doktoru Avrupa yakasındaysa Avrupa yakasına kadar e, konvülsiyon geçiren çocuğu götürmenin bir anlamı yok. En yakın sağlık merkezine gitmesi gerekiyor. Ve orada ilk yapılacak şey aslında oksijeni açmak, hava yollarını e, kontrol altına almak, hava yolunu sağlamak, hava yolunun düzgün çalıştığını, düz, düzgün oksijenizasyonun olduğunu olmasını sağlamak e, ve sonra nedenini bulmak aslında. E, şöyle anlatayım, hani konvülsiyonlar çok sık görülebiliyor. Bebeklerde ayrı, e, çocuklarda ayrı, epileptik hastalarda ayrı. Hani hepsi aslında ayrı bir durum. Ve e, bebeklerde en önemli nedenlerden biri, ilk bir ay için söylüyorum, yeni doğan grubunda. E, bir hipoglisemi, e, sık bir neden ve nöbet geçirmesine neden olabiliyor. İyi beslenemeyen bir bebek kan şekeri düştüğünde nöbet geçirebiliyor. E, nöbetle kan şekeri düşüklüğünün bir e, sonucu nöbet geçirebiliyor. Peki e, ilk geldi hasta ne yapıyoruz? İşte en önemli şey hava yolunu açıyoruz. Hava yolunun güvenliğini sağlıyoruz. Oksijenizasyonu başlıyoruz. Hemen bir damar yolu açmaya çalışıyoruz. Konvülsiyonu durdurmamız gerekebilir. Bu sırada işte kan şekerine bakıyoruz. Özellikle ben kan gazı aldırıyorum. Çünkü kan gazında e, hipokalsemi de konvülsiyon gibi görünebiliyor ve e, işte nasıl söyleyeyim, şu hareketi yapabiliyor çocuklar ve e, böyle böyle yaptığında konvülsiyon e, bulgusuyla gelebiliyor. Tetani diyoruz biz ona ve e, tetani şeklinde geldiği için konvülsiyon olabiliyor ve hayati bir tehlike taşıyor aslında. Hipokalsemi, kalsiyum, serum kalsiyum seviyesinin düşük olması da e, konvülsiyonlara neden olabiliyor. E, serum kalsiyumunu ölçmek çok e, zor ve bir saate alacağı için biyokimya e, tahlili gönderdiğimizde bir saatte sonuç verir. Ama kan gazında e, hemen hemen bütün elektrolitleri görüyoruz ve iyonize kalsiyumu görüyoruz. İyonize kalsiyum da bize zaten kalsiyum seviyesi hakkında bilgi veriyor. Eğer hipokalsemi yani kalsiyum seviyesi düşükse hemen onu müdahale ediyoruz ve e, acil şartlarda kalsiyumu yerine koyduğumuzda o e, klinik bulgusu hemen e, azalıyor. O tetani dediğimiz e, durum, hani konvülsiyon gibi görülen durum e, hemen düzeliyor. E, peki başka neler olabilir? İşte kan şekerinin düşük olması, hipo, e, kalsiyum seviyesinin düşük olması konvülsiyonla gelebiliyor. Peki başka neler? E, özellikle e, yeni doğan grubunda en sık e, hipoksik iskemik ensefalopati dediğimiz, yani böyle doğumda oksijensiz kalmak, beynin oksijensiz kalması bu konvülsiyonlara neden olabiliyor. Zaten bu bebekler e, yeni doğan yoğun bakımda takip edilen, hani genel durumu kötü, belki entübe edilmiş, belki e, makineye bağlanmış, belki ne bileyim işte e, yakın gözlem yapılan, belki nöbet ilacı başlanan veya e, hipotermi dediğimiz böyle e, soğutmak, hani vücut ısısını düşürücü e, cihazlara bağlanmış bebekler oluyor. Onlar zaten yoğun bakımlarda ve e, yoğun bakım e, ünitelerinde takip edildiği için onları takip etmek çok daha kolay oluyor. E, bunlar işte nöbetlere neden olabiliyor. E, başka neler olabiliyor? Özellikle beyin kanamaları olabiliyor. Beyin kanaması konvülsiyonla gelebiliyor. Özellikle bu çok önemli. Bazı durumlarda e, beyin kanamalarında şüphelenebiliyor.
Başka neler? Metabolik hastalıklar olabiliyor, epileptik sendromlar olabiliyor. Ee, yeni doğan döneminde genelde e, böyle kendi anatomik ve fizyolojik yapısından dolayı tonik klonik e, nöbetleri görmüyoruz. Yani tonik klonik nöbet dediğimiz Tonik klonik nöbet dediğimiz e, yani aynı erişkinlerdeki sara nöbeti gibi iki taraflı kasılıp gevşeme, kasılıp gevşeme e, böyle çok görmüşüzdür erişkinlerde böyle tam bir nöbet geçirme şekli e, ve e, sara nöbeti dediğimiz durum e, yeni doğan döneminde görünmüyor. O fizyolojik ve anatomik e, yapısından dolayı bebeğin e, beyin gelişimi tam olgunlaşmadığı için o durumu görmüyoruz. Ama tonik nöbet görebiliyoruz, klonik nöbet görebiliyoruz. Ee, Birçok e, subtle dediğimiz hani e, aslında en sık görülen de o ve e, hani bir tanımlanmamış aslında e, nöbet tarzı da olabiliyor. Aslında yeni doğan dönemindeki böyle atipik bulgular, özellikle yalanma şeklinde, ne bileyim işte e, pedal çevirme, ayakları elinde belirli ritmik hareketler gibi böyle hareketler olabiliyor. Bunlar da nöbetle nöbet olabiliyor bunlar. Ve o yüzden ailelere benim en önem verdiğim, en önemli, her zaman söylediğim, böyle atipik bir şeyler gördüğünüzde kameraya çekin, bize geldiğinizde gösterin. Çünkü anlattığınız durumu belki doktorunuz anlamayacak veya farklı algılayacak veya o heyecanla siz tam anlatamayacaksınız. O yüzden kameraya çekip e, böyle profesyonel bir insandan yardım almak en akıllıca şey. En önemli durum ve aslında e, nöbeti tarif etmek, nöbetin hangi tip nöbet olduğunu anlayabilmek için e, kameraya çekilmiş olması bizim işimizi çok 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 kolaylaştırıyor. Çünkü her nöbet e, farklı tedavi gerektirebiliyor. E, peki başka hangi hastalıklar işte böyle e, nöbetle gelebiliyor? Özellikle bir e, beyin enfeksiyonu, menenjit dediğimiz durum özellikle ve özellikle nöbetle gelebiliyor. E, biz zaten muayenemizde hemen fontanelere bakıyoruz. Bir e, beynin e, enfeksiyon bulgusu var mı yok mu diye o, onu kontrol ediyoruz. Bir ense sertliği var mı yok mu diye ona bakıyoruz. Bir enfeksiyon odağı araştırıyoruz böyle durumlarda. Her nöbet illa epileptik bir sendromdan kaynaklanmayabilir. Belki menenjittir, belki bir beyin enfeksiyonu vardır ve o nedenle nöbet geçiriyordur. Aslında her şeyi böyle bir kontrol ediyoruz biz bu dönemde. Her şeyi bir e, Check-up yapıyoruz. E, peki bunlar bittikten sonra bitiyor mu? Hayır, tabii ki. E, piridoksin dediğimiz bir vitamin de nöbetle gelebiliyor ve nöbet, dirençli nöbetlerle geliyor. Hatta bizim skalamızda, tedavi skalamızın en sonunda eğer durdurulamayan bir nöbet varsa piridoksin başlıyoruz. Piridoksin de veriyoruz bebeklere. Ee, eriş, e, erişkinden ve çocuktan farklı olarak hani yeni doğan döneminde çok farklı nöbet şekilleri olabiliyor. O yüzden e, muhakkak ve muhakkak videoya çekmek, e, bunu doktoruna göstermek, profesyonel bir yardım almak çok önemli. Çünkü bizim normal dediğimiz şey e, anormal çıkabilir ve nöbet olabilir. Bazen de aileler çok şey yapıyor. İşte Moro refleksi var. Yeni doğanın e, bazı refleksleri var. Şiddetli dediğimiz durumlar var. Bunlar hani nöbetle çok karışıyor. Nöbet sanıyor ve böyle aile tedirgin oluyor. İşte profesyonel yardım almak o yüzden önemli. Bakıyoruz hani normal annesi diyoruz. Hani hiç korkma, hiç çekinme. Bunda bir sıkıntı yok. E, çocuğun muayenesi normal, her şey normal. E, videoda bakıyoruz hani nöbet değil. E, direkt hani normal diyebiliyoruz. Ama e, bazı durumlarda gerçekten karışabiliyor. O zaman ne yapıyoruz? İşte E E G, A E G dediğimiz böyle sanki e, ritim holter gibi, hani tansiyon holter gibi çok erişkinler çok kullanır, belki biliyorsunuz diye söylüyorum. Sürekli tansiyon ölçen, sürekli e, kalp ritmini ölçen cihazlar gibi sürekli beyin akımını ölçen, beyin fonksiyonunu ölçen e, E E G, sürekli E E G alması gibi e, beynin e, belirli bir periyotta sürekli e, takibini yapan cihazlar da var. E, yeni doğan döneminde bunlardan kullanabiliyoruz. E, ve e, çocuk nörolojisinden yardım alıyoruz, yardım istiyoruz. Daha e, ileri araştırmalar için. Beslenme metabolizmadan tetkik isteyebiliyoruz ve onunla ilintili de, tedaviler düzenleyebiliyoruz. Aslında bütün sistem, multisistemik dediğimiz, bütün e, bizim yan dal dediğimiz böyle e, gruplardan, çocuk nörolojisi, beslenme, metabolizma, bu tip e, durumlardan, bu tip e, bölümlerden yardım alıyoruz. E, ve e, tanıyı bir şekilde koyuyoruz ve ona göre tedavisini düzenliyoruz. Peki acil geldiğinde, işte nöbet acil bir durum sonuçta. Nöbette çok önemli, e, havalede çok önemli durum, acil müdahale edilmesi gerekiyor. O yüzden diyorum ailelere en yakın sağlık merkezine gidecekler. Orada muhakkak ve muhakkak hemen bir oksijen açılacak, bir kan şekerine falan bakılacak.
Elektrolitlerin kan tahlilleri yapılacak. E, tedavisi en kısa zamanda işte bazı ilaçlarımız var. Bunlar hemen uygulanacak belirli dozlarda. Etki etmediyse bir üst basamağa geçeceğiz. Sonra bir üst basamağa geçeceğiz. E, ve eninde sonunda durdurmaya çalışacağız. Eğer durmuyorsa hemen yoğun bakıma çekmemiz gerekiyor. Çünkü uzamış bir nöbetle karşı karşıya, hayati tehlikesi olan bir durumla karşı karşıya kalabiliriz. E, peki sonrası? İşte en önemli şey sonrası. Aslında e, nöbeti durdurduktan sonra biz nedenini bulmaya çalışacağız. Bir, bir neden bulmamız gerekiyor. En önemli şey o. E, bu tekrarlayacak mı, tekrarlamayacak mı? Bu normal bir durum mu? E, işte bir hipoglisemisi var. Bu çocuk niye hipoglisemiye geldi? Mesela bir kalp hastası da nöbetle gelebilir. İnanın gelebilir. E, benim başıma çok geldi. Hasta kalp hastası üçüncü gününde kardiyojenik şok, hipoglisemi ve nöbetle geliyor bu hasta. Ee, üçüncü günde bu şekilde her şeyiyle uğraşıyoruz. Hasta solunumu durmuş oluyor. Kalbi iyi çalışmıyor. Kalp yetmezliği bulguları var. Kardiyojenik şok dediğimiz şok tablosunda geliyor ve kan şekeri de on beş yirmi oluyor mesela. Serum kan, kan, serum glukoz dediğimiz serum glukoz değeri de kapiller böyle parmak ucundan kan şekerine bakarız. Orada on beş yirmi çıkıyor. Ee, onunla uğraşıyoruz. Damar yolunu açmaya çalışıyoruz. Solunum, solunumu kontrol altına almaya çalışıyoruz. Nöbetini durdurmaya çalışıyoruz. Kalbiyle ilgili ilaçlar başlıyoruz ve o hastayı hayatta tutmaya çalışıyoruz. Böyle çok ağır komplike vakalar da olabiliyor. Ve sonrasında işte gönderiyoruz, bir eko yapılıyor. Ekosunda işte kalbin konjenital bir anomalisi çıkıyor. Ama ilk gelişi bunun böyle şokta ve nöbet tarzında gelebiliyor. Çok geldi benim başıma böyle e, kalp hastaları da nöbetle gelebiliyor yani. O yüzden yapmamız gereken en önemli şey hastanın nedenini bulmak. O hasta beslenemiyor olabilir, e, kan şekeri düşmüş olabilir, e, veya ne bileyim işte bir metabolik bir hastalığına bağlı e, bir nedenden nöbet geçiriyor olabilir veya bir piridoksin eksikliği de işte nöbetle gelebilir. Böyle bir sürü şeyi düşünüp e, nedenini bulup sonra da tedavisini, e, uzun süreli tedavisini e, düzenlememiz gerekir. Ve aslında yeni doğan dönemlerinde muhakkak ve muhakkak e, E E G ile, gerekirse M R'la Bir e, neden bulmaya çalışıyoruz ve ona yönelik tedavi düzenliyoruz. E, belirli başlı nöbet ilaçlarımız var. İşte bu ilaçların e, değerlerine, e, serum düzeylerine bakmamız gerekiyor. Çünkü toksik bir doza ulaşabiliyor. Çok çok dikkatli olarak, yakın takip gerekerek, yaparak e, bir şekilde onların tedavisini düzenliyoruz. E, ve nörolojik takibini de yapıyoruz. Gelişimi nasıl, nöromotor gelişimi hastanın nasıl, geriye mi gidiyor? E, çok daha ileri tetkikler yapabiliyoruz çünkü inanın e, ve o hastalığın nedenini bulmaya çalışıyoruz. E, nörolojiden, çocuk nörolojisinden e, takibi aldırıyoruz. Çocuk nörolojisiyle e, koordineli şekilde çalışıyoruz. E, sadece çocuk e, nörolojisi değil, bazen metabolizma da oluyor, giriyor işin içine. E, bütün multisistemik olarak düşünüyoruz ve bütün yan dallarımız, bizim böyle bütün e, pediatri bölümünün e, bütün bölümleriyle koordine şekilde yaklaşıyoruz ve hastanın tedavisini düzenlemeye çalışıyoruz. Ee, peki ateşli nöbetleri bahsetmeyeceğim. O sonraki, hani bir dahaki seferde ondan bahsederim. Ateşli nöbetler de var çünkü aileler çok sık soruyor. Ee, peki e, bu hastaların uzun süreçli e, durumları ne? İşte en önemli e, kriter o aslında. Bazı durumlar var gerçekten hani nedenini bulamadığımız ama çocuk sürekli nöbet geçiriyor. Ee, bazı durumlar var, sendromlarla gelebiliyor işte. Ee, bunlar gerçek epileptik sendromlarla gelebiliyor ve bunlar gerçekten ağır seyredebiliyor. Tedavisi çok zor. Üçlü, dörtlü, e, işte antiepileptik ilaçlarla başlayabiliyoruz. Bunların yan etkileri oluyor. Yani ve nöbeti durmuyor. Çocuk böyle günden güne kötüye gire, gidiyor olabiliyor. Ama bunlar gerçekten az, çok sık değil. Ee, en önemli şey yüz güldürücü durumu ve tedavi edilecek durum çok daha fazla. O yüzden e, ümidimizi asla kesmeyelim. E, çocuk böyle ben çok gördüm işte gerçekten e, üç güne beş güne nöbet geçiren çocuklar sonrasında e, tedavi aldıktan sonra düzelen, e, nöbetli, nöbet sıklığı azalan, senede bire düşen veya düşmeyen, böyle enfeksiyon anında nöbet geçirebilecek durumda olan e, anneler çok daha bilinçli oluyor. İşte hmm, bu enfeksiyon başlayacak, nöbeti geçirebilir diye çok çok dikkat ediyor. Yani e, o kadar e, güzel takip edebiliyor ki aslında profesyonel oluyor o e, hastaların e, yakınları, anneleri, babaları. O yüzden e, yüz güldürücü sonuçlar çok daha fazla. Hep kötüyü düşünmemek gerekiyor. Kalıcı hasarı olmadıktan sonra, beyin hasarı gelişmedikten sonra e, nöbetler, e, sağlam insanlar bile gün içinde biz bir sürü nöbet geçiriyoruz farkında olmadan, işte dalıyoruz, bir yere bakıyoruz. Böyle sık nöbet geçiriyor. Aslında her insan nöbet geçiriyor ama bu bizim e, fonksiyonumuzu ve beyin fonksiyonumuzu bozmuyor. Ama işte epilepsi duruma ulaştıysa ve beyin etkilenme durumuna geldiyse yavaş yavaş kötüye gidebiliyor, ağırlaşabiliyor. O yüzden tedaviyi anne, baba, çocuk doktoru, çocuk nöroloğu ve gerekirse beslenme metabolizmacısı, gerekirse başka bir gruptan, bölümden takibe aldırıyoruz ve her şeyini düzenliyoruz. Çünkü bazı hastalıklar var, bazı metabolizma hastalıkları var, bazı durumlar var, bazı endokrin durumlar var. Endokrinden de alabiliyoruz. İşte hipoglisemi oldu mesela. Ee, bu endokrin bir patolojiye bağlı hipoglisemi ise onlardan yardım ediyoruz. Bu metabolik hastalıklara bağlı bir hipoglisemi ise onlardan yardım alıyoruz ve sürekli aslında kan şekerini, serum kan şekerini normal seviyelerde tutmaya çalışıyoruz bu hastalıklarda. Ee, ve nöbet geçirmesini, e, geçirmemesi için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Ee, herkese iyi günler diliyorum. Ee, umarım faydalı olmuştur. Ee, bir dahaki sefere ateşli nöbetleri anlatalım. Ee, anneler, aileler çok korkuyor. Korkmasınlar. Onları da çok güzel bir şekilde bilinçlendireceğiz. Ee, umarım faydam oluyordur. Herkese e, iyi günler. E, sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın.